Herkese merhaba, ben Hande Şeker, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni bir dersle huzurlarınızdayım. Basen eritme hareketleri. Bu dersi tüm vücut antrenmanlarınızın ardına da ekleyebilirsiniz ya da tek başına da uygulayabilirsiniz. Her hareketten on iki tekrar yapıyoruz ama siz çarpı üç tekrar yapıyorsunuz, ben öneriyorum. Bugünkü dersimizi ekipmansız yapacağız. Ancak hareketlerde eğer dengeniz bozulursa diye bir sandalye ya da bir duvar dibinde olabilirsiniz. Kendi vücut ağırlığımızla yapıyoruz. Herhangi bir ekipman yok. Hadi hazırsanız artık şu basenleri eritelim. Evet, ilk hareketimiz squat. Squat'ta ayak parmaklarım karşıyı göstersin ve bacaklarımın arası kalçamdan biraz daha açık olabilir. Çok önemli bir detay var ki squat'ı yanlış yapabiliyoruz çünkü. Eminim sen yanlış yapmıyorsundur ama ben yine de göstereyim. Burada öne doğru ağırlığını vermemen gerek. Yani squat'a düş dediğimde dizler parmak ucunu geçiyorsa o squat olmuyor maalesef. O diz kıran, diz büken olabiliyor. Aşağıya nefes alarak indin. Sanki burada bir sandalye var, pufa oturuyormuşsun gibi düşün. Geriye doğru otur, otur ve nefesini verirken yüksel. Burada önemli olan dizinin parmak ucunu geçmemesi. Hadi bu detayı geçtim. Bacakların paralel, açık kalçadan biraz daha açık ve nefes alarak in. Ve nefes verirken yüksel ve aynı nefesle bacağını yukarıya doğru it. Eğer dengen bozuluyorsa hemen sandalyenin yanına gel. Ve başladık. Nefes alarak düş. Yanında bir ayna olursa dizlerini görebilirsin. Nefes verirken al nefes ve ver iki. Al nefes ve üç. Dört. Beş, altı, yedi, sekiz. Aynı nefesle yüksel. Dokuz, on, on bir ve on iki. Kal. Tut sandalyeni şimdi ve nefes vererek başla.
Neydi? Ayak parmağın kendine dönük. Dorsal fleksiyonda. dört, beş, altı, yedi, sekiz, nefes vererek dokuz, on, on bir ve son. Bıraktın. Şimdi diyeceksin ki benim duran bacağım daha çok ağrıdı. Evet. O çünkü senin merkezde tutmaya çalışıyor, stabil tutmaya çalışıyor. Şimdi diğer bacak. Duvarda gösterebilirim bunu size. Haydi nefes alarak otur ve nefes verirken bir, iki. Çok kaldırmak değil, stabil kaldırmak, dengeli kaldırmak önemli bacağı. Tamam mı? Gaza gelip böyle tavana kaldırmaya çalışmıyoruz. dört, beş, altı, devam et. Duvarda devam ediyorum. İndim. yedi, sekiz, dokuz ve on, on bir, çıkar kalçayı arkaya ve on iki, kal. Şimdi başla. Sabitleyebilirsin kendini. bir, iki, üç, dört, beş. Yine parmak ucunu kendine döndür. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve son. Süper. Şimdi geldim, yine mattayım. Yeni hareketimiz lunge yapacağız. Lunge'da bacaklarımın arası açık, siz görün diye yan döndüm. Ve arkadaki bacağım, arkadaki ayağım parmak ucunda. Hiç topuğu yere değdirmiyorum hareket boyunca. Nefes alarak düştüğünde doksan derece olmalı dizlerin ve yine böyle parmağının, ayak parmağının önüne geçmemelisin, tamam mı? Ayak bileğinin üzerinde olmalı dizin. Nefes alarak in ve nefes verirken izle önce. Tamam. Yukarı doğru çek dizi. Hadi bakalım, hep aynı bacakla yapıyoruz. Nefes alarak indin ve bir, iki, dengen bozuluyorsa yine sandalyeni yanına alıp bu şekilde tutabilirsin. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki kal. Tut sandalyenden ve yerdeki bacağın dizini hafif bük. Sabit bacağı. Şimdi nefes vererek hafif gövdeni öne diagonal şekilde eğ, dik olarak ve nefes vererek arkaya doğru, yukarı doğru it bacağı. Bir, iki, üç, haydi dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve son. Bıraktım. Güzel. Hadi diğer tarafı yapalım. Ve lunge'dayım önce. Nefes alarak indim. Ve nefes verirken yüksel. Bir, iki, üç, dört. Unutma, dengen bozuluyorsa uğraşma, olabilir. Tut da yap. Hiç sorun değil. Altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Kendine duran bir nokta bularak dengeni sağlayabilirsin. On bir ve son. Bıraktın. Yine tuttun. Arkaya doğru aldın bacağı. Ve nefes vererek başla. Yerdeki dizi bükmeyi unutma. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve bıraktım. Süper. Hadi çok yorulduk, yerdeyiz. Evet. Biraz dinlenelim yerde, değil mi? Çok yorulduk ayakta. Şimdi iki diz üst üste gelsin. Dizleri bük ve kalçanla aynı çizgide olsun topukların. Bu şekildeyken üstteki bacağını uzat ve iki dizin yine üst üste, unutma. Ayağını dorsal fleksiyona al ve parmak ucunu kendine ve aşağıya döndür. Yani dış malleol kemiği dediğim yumurta kemiklerim yukarı doğru, topuğun yukarı doğru kalksın. Nefesini verirken önce izle Arkaya doğru bir yarım daire çizdim. Yerdeki ayağımın önüne geldi. Ayağım ve tekrar geriye geldi. Aslında bir dağ çiziyoruz, bir üçgen çiziyoruz gibi düşünün, tamam mı? Hadi bakalım. Nefes vererek aldım. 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 Güzel, devam. Dört, beş, altı. Vererek yukarıya ittiriyorum her zaman. Yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Hep aynı duraklarda dur, önemli. Ve on iki. Kal burada. Şimdi yukarıya it bacağı. Bir. Dokun. Sanki yerde bir su kovası var. Oraya parmağını değdiriyorsun gibi düşün. Üç. Yanıyor mu? Benim felaket. Beş. Altı. On iki olacak mı acaba? Yedi. Sekiz olacak. Dokuz. On. On bir. Ve bitmedi çilemiz. On iki arkaya al. Ve şimdi burada yine topuk yukarı doğru. Bir, iki, üç. Tam kalça kemiğinden uzuyor. Ne önde ne arkada bacağın. Dört, beş, altı, yedi. Topukla yapman önemli. Sekiz, dokuz, on, on bir ve bıraktım. Süper. Sev kalçayı, yandı çünkü. Onu sevdiğini söyle. Lütfen bir daha bu yağları çoğaltma. Hı, ona göre bak. Şimdi <laughs> diğer tarafa. Sizi dinlendireyim diye arada gevezelik yapabiliyorum. Evet, şimdi diğer bacakta sıra. Yine unutma, dizlerin üst üste, topukların üst üste ve kalçanla aynı çizgide. Üstteki bacağını buradan uzat. Parmak ucunu kendine döndür, dorsal fleksiyon ve parmak ucunu aşağıya döndür. Topuk yukarı çıksın. Hadi bakalım. Nefes vererek al arkaya, diğer ayağının önüne hemen ve tekrar nefes verirken yerine gelsin. Ver nefes. Ver nefes. Güzel. Verdim. Dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve son. Şimdi gel öne ve yukarıya bacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, flexi unutma, dokuz, on, yandık, on bir, son ve al geriye. Hadi bitiyor. bir, iki, üç, erisin şu basenler. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve son. Süper. Hadi bakalım, dört ayaktayız. Bir yudum su içebilirsiniz. Çok içmeyin, mideniz bulanmasın. Evet, dört ayaktayız. Ellerim omuzlarımın altında, dizlerim kalçamın altında. Şimdi gösteriyorum. Ayağını flex'e al. Nefes ver. Yukarı doksan derecede dizin, bozma. Ve al. Yukarı. Tamam, iki iki yapıyoruz. Bir yukarı, bir yana. Hadi bakalım. Ver, ver. iki, üç, dört ve beş, altı, bozulma, yedi, hadi sekiz, dokuz, on, on bir ve son. Ve koy. El bileklerin dinlensin birazcık. Yoruldularsa ya da uyuşuyorsa bu duruşta yumruk yaparak da durabilirsin. Şimdi diğer tarafa, sizin dönmenize <laughs> gerek yok. Ve hadi bakalım, doksan dereceni bul. Eğer bu açıyı koruyamıyorsan, ittirirken açılıyorsa bacağın, arasına bir top koyabilirsin. Topu sıkarak da yapabilirsin. Gayet iyi olur. Başladık. Bir, Üç, dört, beş. Güzel. Altı, yedi, sekiz, dokuz. Bozma dört ayağını. On, on bir, on iki ve bitirdik. Harika. Şimdi kalçalarımızı esnetelim ve bitirelim. Esnetmeler önemli. Sakın üşenmeyin. Esnetmelerinizi yapın mutlaka. Şimdi dizlerin bükülü. Tek ayağını attın diğer dizinin üstüne ve yükselip yerdeki bacağını çektin. Güzel. Ve hafif de bu dizini ittir karşıya, diğerini çekerken. Burada bir esneme hissedeceksin. Korkma, bu güzel bir şey. Başın yerde olsun. Çekmeye çalış iyice çekebildiğin kadar. Dirseğinle de ittirebilirsin dizini. İki el çekebilir yerdeki bacağı. Şimdi bırak. Önce ayaklarını eşit koy. Acele etme. Diğer bacağı attın ve yerdeki bacağı çektin. Dediğim gibi dirseğinle de ittirebilirsin yukarıdaki bacağı. Beş döngü nefes önemli. Hemen hemen bir otuz saniye yapıyor. Ve kurtuldum. Ve yavaşça yükseldik. Evet. Bir dersimizin daha sonuna geldik. Basen eritme hareketleri güzel bir dersti. Bu basendeki yağlar eriyecek tabii inşallah. Bunu düzenli yaparsanız. Ee, eğer şöyle düşünürseniz olmaz. Aa, ben nasıl olsa bu dersi yaptım, hadi gideyim şimdi büyük menü, pizzalar, hamburgerler yiyeyim derseniz maalesef olmaz. Üzgünüm, hiç yapmayın daha iyi. <laughs> Ee, düzenli ve yeterli beslenme, düzenli ve disiplinli egzersizle sonuca ulaşabilirsiniz. Umuyorum memnun kaldınız. Ben çok mutluyum benimle birlikte pilates yaptığınız için. Yeni videolar, yeni istekler için bana lütfen yorum yapın, isteyin, ben de size seve seve araştırayım ve harika dersler hazırlayayım. Sizi seviyorum, kendinize iyi bakın. Bu basendeki yağları eritin, bana sonraki, öncesi ve sonrası fotoğraflarını gönderin. Görüşmek üzere, hoşça kalın.